Abi eline sağlık ya. Damat olsam böyle iyi olmazdı herhalde.
Doğru diyorum. Saatler olsun Emirim.
Eyvallah abi. Nedir borcun?
Hüsam babaya selam söylesen.
Eyvallah. Var mı yapabileceğimiz bir şey? Bir ihtiyacınız, isteğiniz?
Canınızın sağlığı. Allah başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah abi, eyvallah. Hadi herkese selam söyle benden.
Aleykümselam.
Allah'a emanet. Eyvallah abi, eyvallah.
Oo abim. Vallahi fişek gibi olmuşsun ha.
Aynen abi, efsane olmuşsun.
Eyvallah gençler, eyvallah.
E abi ne yapıyoruz? Planı ne?
Bakın gençler, planlarla hayat geçirilmez. Doğaçlama yaşayacağız. Ve göreceğiz, bakacağız.
Yani diyorsun ki abi, beladan belaya, seladan selaya.
Lan!
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Nedir abi?
Bakacağız, göreceğiz.
Ne yazıyor abi, okusana.
Babanın yanında gösterdiğin cesareti bakalım tek başınayken gösterebilecek misin? Ulan bunu benim önüme atacağınıza kendiniz benim önüme çıksanız lan!
Tamam sakin ol ya.
Sakin ol abi.
Bana ne yapıp ne yapmamam gerektiğini söylemeyin sakın. Haddinizi bilin. Evet.
Murat sen burada kal, ben Emir'le gidiyorum.
Tamam.
Emir! Abi!